İyi akşamlar sevgili yay burçları ve yükselen yay burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bir kalp resmen ağlıyor. Ağlayan bir kalp çıkmış ama ben bunu aşka yormuyorum. Ee, bakın hemen yanında da bir koca bir ayak çıkmış. Şöyle e, birilerinin sanki kalbi ağ, ağlıyor ama sanki biraz sıkıntılar. Şu giden dönem içerisinde biraz sıkıntı ve problemler yaşanmış. O yüzden ağlayan kişiler var burada. Yalnız arkadaşlar bu iki bin yirmi dört yılının Şubat ayından sonraki bu birkaç ay içerisinde özellikle özellikle e, işsel anlamda, işsel anlamda, kariyer anlamında e, yeni projeler, yeni işler, yeni bir başlangıç yapacaksınız sanki. Özellikle e, iş hayatınızda büyük bir değişime uğrayabilirsiniz. Belki kafanızdaki planları ya da projeler her ne ise hayata geçiriyorsunuz. Bir yerlerden alacağınız tekliflerle bu ayak adım, yani adım atıyorsunuz. Hatta ayağın üzerinde de bir deve kuşu çıkmış. Deve kuşu murada ermek demektir. İşsel anlamda her ne için adım atıyor iseniz attığınız adımlar sizi büyük bir zafere inşallah ulaştıracak diyorum. Bakın burada da bir sürü kapı, yeni yeni açılacak kapılar da görüyorum. Özellikle işsel anlamda bir yerlerden haberler bekliyorsanız açılmasını beklediğiniz kapıların artık açıldığını bu Şubat ayının ilk iki haftası içerisinde işsel anlamda çok ciddi bir açılım görünüyor. Bu yıl sizin için inşallah arkadaşlar özellikle Şubat ayından sonraki dönemde başarı ve mutluluk dolu bir yıl olacak diyorum. Kariyer, kariyer ve işsel anlamda yeni projeler, önemli gelişmeler görünüyor. Yeni projeler ve yeni işlerde çok önemli gelişmeler, çok önemli haberler sanki sizi bekliyor. Böyle e, alacağınız bir haberle birlikte bir anda hayatınızda büyük bir değişime uğrayabilirsiniz diyorum. Hatta bazılarına da uzaklara yol görünüyor. Belki başka şehir, belki de başka ülkelerden. Eğer ki iş için haber bekliyorsanız beklediğiniz haberler bu e, Ocak ayının işte ilk haftasıyla, yani önümüzdeki günlerin içerisinde olumlu haberler ve olumlu haberlerle birlikte güzel sonuçlar elde edebilirsiniz diyorum.
Şöyle bakıyorum da sanki şurada bir bayanın da yine sıkıntılı olduğunu görüyorum. O da bir haber bekliyor ve önünde kocaman bir kuş. Beklediği haber aydınlık bir şekilde. Aşk hayatınızda da yine Şubat ayının ikinci haftasından sonraki dönemde aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Yani ee, ikinci haftasından itibaren renkleniyor. Kalbi görüyorsunuz. Tertemiz görünüyor. Hani ikinci haftasından sonra şöyle artık bilmiyorum sevgililer gününe yetişir mi yetişmez mi? Hayal kırıklığına o uğramazsınız inşallah ama kırgınlıklar, küskünlükler yine diyorum ikinci haftasından itibaren bitiyor kırgınlık, küslükler eğer varsa ki aşk hayatınızda. Yeni yeni insanlar, hayatında kimse olmayanların da yeni yeni insanlarla, yani işte ikinci haftasından sonra inşallah sevgililer gününe yetişir. Bakın iki kişi, ikisi de birbirine böyle kırılmış, darılmış gibi ama karşılıklı görüşmeler olacak. O görüşmelerden sonra e, en azından bakın yine burada iki kişi, en azından e, aradaki kırgınlıklar belki kalkabilir. Ee, bir kurdela, bir açılış gibi birileri sanki kendine ait bir kapı açıyor ya da açma hayali var. İnşallah o kapılarda açılacak. Kaplumbağa çıkmış. Ev hayali kuranlar var ise eğer ki en geç üçüncü ve dördüncü aylarda. Yine söylüyorum bakın iki bin yirmi dört yılının bu Şubat ayıyla birlikte özellikle hayatınız bir açılıma uğrayacak diyorum. Hem aşk hayatınızda hem işsel anlamda gerçekten çok güzel olumlu e, gelişmeler, aşk hayatınızı çok ciddi renklendiğini görüyorum. Hayatınızı, ayağınızı yerden kesecek mutluluklarla, aşklarla karşılaşacaksınız hayatında kimse olmayanların. Yani bir güneş gibi parlayabilirsiniz. Önümüzdeki haftayla hayatınızda büyük bir değişim e, başlıyor. Yaşadığınız gerginlikler ve kırgınlıklar tamamen bitiyor arkadaşlar. Sağlıkla alakalı da psikolojikmen sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyler kötü gitti diye ama ben yine diyorum bu ay yaşanılan sıkıntılar, problemler artık son buluyor. Her ne ise hayatınızda o iş anlamında kısmetiniz kapalı ya da böyle eğer ki var ise engeller, bu bütün engellerin ortadan kalktığını, kısmetinizin dolup dolup taştığını görüyorum. Bakın balık gördüğünüz gibi özellikle rızkınızın dolup dolup taşacak parasal anlamda tamamen tamamen rahatladığınız görünüyor. Sadece bir zaman varmış. O zaman gelmiş inşallah. Yaşanılan yıkımlar ve sıkıntılar, problemler son buluyor. Her ne ise hayalleriniz bu Şubat ayının ikinci, ilk yani yine iki oluyor, evet. Çünkü bir iki geçti. Önümüzdeki hafta yine ikinci haftayı bulmuş oluyor. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde pazartesi gününden itibaren çok büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Yine diyorum, hayatınızda büyük bir değişim olacak. Hem yani bir hızlanma, bir hareketlenme, öyle diyeyim daha doğrusu. İnşallah bu da sizin hayrınıza olacak diyorum. İnşallah Allah sebep versin. İmparator, birileri kendine ait imparatorluklar kurabilir. Enerjiniz de baya baya bir şeyler yoluna girdikten sonra iyice yükselecek inşallah. O kötü günler tamamen son bulacak. Maddi, manevi ya resmen büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz mesela. Parasal anlamda beklediğiniz paralar ikinci hafta. Bu yılın içerisinde çoğu aşıkların artık evlilik kararları aldığını görüyorum. Evliliklerinde problem yaşayan kişiler var ise onların da artık e, kaybettiği o mutluluğu, huzursuzluk bitiyor diyorum. Hane içerisinde de huzursuzluk yaşayan kişiler var ise o sıkıntılar, problemler de bitiyor. İşinizde bulunduğunuz yerde yükselmek gibi beklentiniz var ise bir Mart'ı bulabilir belki biraz, Mart ayını yani üçüncü ayı bulabilir ama yine de olsun. En azından hedefinize ulaşmış olacaksınız. Bilinmeyen yerlerden bir servet, birilerine de bilinmeyen yerlerden bir servet. Yani şöyle bir mal davası olabilir. Yani bir iş bir anda karşınıza alacağın ya da kendi işini yapan alacağınız bir işin arkasında büyük bir para olabilir, bilmiyorum ama resmen bazılarının çok büyük servetlere konabileceklerini, yani talih kuşu konacak başlarına. İnşallah Allah'ım sebep versin diyorum. Tabii hayırlı bir şekilde. Hayırlıysa Allah'ım nasip etsin. Yani e, size iyilik getirecekse inşallah Allah'ım nasip etsin. Ölüm bitiş demektir. Acılar, sıkıntılar, problemler bitiyor. Bütün hayatınızdaki engeller kalkıyor. Yine diyorum, hayatınıza resmen ee, Olumlu bir şekilde değişim, mutluluk getirecek büyük değişimler. Yani inşallah artık yaşadığınız o sıkıntılar, problemler tamamen son bulacak diyorum. Yeni yeni kararlar almak zorunda kalacaksınız karşınıza çıkan fırsatlarla. İnşallah aldığınız kararlar sizi e, büyük bir zafere, güce doğru götürdüğünü görüyorum. Korkularınız tamamen yersiz. Bazıları hatta yaşadığı problemler, sıkıntılardan dolayı hani ya karşısına çıkan şeylerden korkabilirler. Ama ben yine diyorum, İnşallah cesaretinizi toplayıp daha güzel, daha büyük adımlar atıyorsunuz korkusuz bir şekilde ve attığınız adımlar ya da ilerledikçe ya da karşınıza çıkan fırsatlar sizi inşallah çok daha iyi yerlere getirecek. Hakkınızda hayırlı olan olsun diyorum arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.